Mihrimah Sultan Camii. Bir döneme adını yazdırmış Mimar Sinan'ın bir ömür nasıl geçirilir ve insan öldükten sonra bile kendini yaşarmışçasına nasıl hissettirir sorusuna cevap verdiği onlarca eserinden biri. Çok bilinen o meşhur hikayesi var ama hikayenin çok daha ötesinde tüm nezaket ve aynı zamanda gösterişiyle hem bir ibadethane, hem bir soluklanma yeri, hem bir anıt, hem bir tarih, hem de boğaza bir takı gibi seriliyor önümüze Mihrimah Sultan Camii. Görüp de uzaktan eski halini hayal etmemek elde değil. O eski İstanbul'u düşündürüyor insana. Filmlerdeki gibi beyler ellerinde bastonlarıyla, hanımlar şemsiyeleriyle, ipek mendillerini kibarca ellerinde sallıyorlar. Sarayburnundan sandallara binip Üsküdar kıyısına yanaşıyorlar. İndikleri anda kulaklarımızda sanki o an başlayıveriyor Nihavent makamı o çok sevdiğimiz meşhur İstanbul türküsü Üsküdar'a gider iken. Bu yakada o zarif hanım ve beyler kadar zarif İskele Camisi Mihrimah Sultan karşılıyor onları. Anadolu topraklarına hoş geldiniz dercesine.
Adını yine zarafetine yakışır bir kadın sultandan alıyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın biricik kızı Mihrimah Sultan'dan. Rivayete göre de İstanbul'un bu güzel camisi mimarı Sinan'ın Mihrimah Sultan'a aşkını gizlediği bir hediyesi. Edirne Kapı'da da bir adaşı var bu caminin. Güneş ve ayın aynı tarihlerde minarelerinin arasında hizalandığı söylenir ve tarih Mihrimah Sultan'ın doğum günüdür. Tabii Mihrimah isminin anlamının da güneş ve ay demek olduğunu belirtelim. Her şey daha da anlamlı olmaya başlıyor. Büyük bir mühendislik ve bunun yanında ince bir düşünce, muhteşem bir sanat saklanmış benzersiz bir hediye. Maalesef ki kavuşamamış Sinan Mihrimah'ına ama bize böyle harikulade bir hikaye ve iki güzel cami bırakmış. Biri de şimdilerde Üsküdar'ın baş köşesinde ezan sesinin yankılandığı bu köklü ve zarif cami Mihrimah Sultan Camii.